Çünkü hani devlete bir bütçe açığı şeyinden fazla geliyor.
Evet. Evet.
E, kısaldığı zaman zaten hem e, vatandaş olarak hem de devlet olarak daha kazançlı çıkarız.
Evet.
Evet.
Bir de barış süreci gündemi var.
Barış süreci var. E, daha güzel olur.
Evet.
E, ortam güzel olur.
Evet.
Herkes, herkes için hayırlısı olsun.
Evet.
Ben Murat Sancak, Dicle Üniversitesi Biyoloji'den öğrenciyim bölümünden.
Evet. Evet. Hocam bu askerlik kısalması ile ilgili ne söylemek istiyorsunuz?
Askerlik kısalmasıyla ilgili ihtiyaca göredir.
Evet.
Bu çözüm süreci gelirse askerliğin o kadar uzatılmasına gerek yok. Çünkü milli gelirin çoğu hep askerliğe gidiyor.
Evet.
Ondan da düşmesi demek bu e, paranın halka geri dönmesi demektir. Daha da yatırımların da artması demektir.
Yani,
Hem, e, askerlik kısalma bence çok çok daha iyi olur. Çözüm sürecinden sonra çok daha iyi olur yani.
yani değil mi?
Düşerse daha çok iyi olur. İnsanın annesi, anne özlemi daha kısa sürer.
Evet.
İnsana daha iş hayatına daha çabuk atılır.
Evet. Yani özellikle bu barış sürecinde buna pek
Barış süreci çok çok güzel olur yani. Bu barış, barış sürecini taçlandırır bence.
evet.